Günaydın.
Günaydın başkanım.
Aslan parçası, ne kadar yakışıklı olmuşsun. Gel. Gel seni buraya oturtalım. Başkan koltuğuna. Ama aslında ben böyle masada çok oturan bir başkan değilim. O yüzden sen de madem bugün başkanın, bugünün başkanı sen olduğuna göre biz şimdi senden de beraber buradan çıkalım. Beraber gidelim. Başkan neler yapıyor beraber bakalım, olur mu?
Hı hı.
Var mısın?
Var.
Gel bakalım arabaya binelim. Şimdi şurası var ya bu, bak Kemal Coşkunöz plajı yazıyor burada. Buradan oradaki çöp kutusunu oraya kadar olan boşluğa bizim belediyemizin elinde eskiden böyle kullanılmış artık çalışmayan otobüsler var. O otobüslerden bir tanesinin tekerleklerini falan sökeceğiz. Onu otobüs kafe yapacağız. Böyle buradaki bütün işin sırrı bunun suya böyle olduğu gibi yan vurup oradan sekmesini sağlar.
Şimdi yürüyorsun.
Ve küçük düşük açıyla böyle gelmesi lazım. Yataya yakın gelmesi lazım. Dene bakayım. Şöyle yapacaksın bak. Böyle beli, bunu da böyle atacaksın abi. Bir göreyim bakayım. Bence olur. Dur şimdi. Gel yardım et bana. İt bakalım şimdi. Yaşa.
Girme bir de.
Al şimdi onu. Aldım hadi, erimemiş. Gel. Şimdi orada görüyor musun? Eski binalar kalmış. Kötü durumda. Kötü boyanmış. Yıkılmak üzere.
Boya mı? Ya boya atılmış gitmiş.
Yani boyanmamış gibi bir şey atılmış gitmiş üzerine. Evet. Mutlaka bir düzeltilmesi lazım. Toparlanması lazım.
Biraz
Yoksa elden gidecek. Akşam bizim belli saatlerde çöpleri çıkartılmasını sağlamamız lazım. Gelişmiş ülkelerde bu böyle oluyor. Yani evlerde oturanlar biliyorlar saat kaçta çöpü çıkarmaları gerektiğini. O saatte çöpü çıkartınca bizim arkadaşlarımız da o saatte gelip topluyorlar. Ama bizde maalesef böyle bir kültür yerleşmediği için herkes canının istediği saatte çıkardığı için sabahları bu sefer çöpler çok dolu oluyor. Çok dolu olunca da biz de gidip almazsak bu sefer şikayet etmeye başlıyor herkes. Her tarafta çöp var. Böyle olmaz diye.
atmasınlar.
Hı?
Atmasınlar.
İşte biz aslına bakarsan herkese saatlerini bildirdik. Hangi saatte çöpü çıkarmaları gerektiğine dair bir bilgi verdik ama maalesef dinlemiyorlar, evet.
Dinleyin. Pano astınız mı peki?
O efendim bir pano asabiliriz.
Pano bir yere. Çöp saatleri.
Asabiliriz aslında. Pano asmadık. Ama bu bir iyi bir öneri. Düşünelim onu. Şimdi biz o eski hal...
Tepesi gitmiş zaten.
Ha?
Tepesi gitmiş zaten.
Tepesi gitmiş diye biz onları toparladık hepsini. Şimdi pencerelere takılacak bugünlerde. Bugün bile çalışıyorlar bak içeride. Sağ olsunlar yetiştirmek için.
Ses gelmiyor hiç.
Evet, evet.
Bir hafta içinde biz burada Tiyatro grubu olarak bir oyun sergilemek istiyorum.
Olur, yaparız. Karne gününden sonraki hafta mı?
Hayır, karne günü haftası.
O hafta.
E niye ya? Eğlencesi bitmiyor.
Bırak, rahat takıl sen kafana göre. Başkan değil misin? Oturma gel dedim, işimizi yapalım dedim.
Benim gibi
Pekala.
denetliyoruz şu an her yeri.
Girdik. Tabii Coşkunöz plajından girdik buraya kadar.
Şu kağıtları asmak yerine Türk bayrağı assalar nasıl olur?
Geleceğin başkanı değil mi?
Günaydın. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Başkanla sokakta yürürken Mudanya'da yapacakları ve diyecekleri bu kadar.
Baban çeksin bizi.